Bakmadan geçmezsin yani.
Ha. Doğru söylüyorsun. Dur biraz daha yapıştıralım lan. Al.
Yapıştır yapıştır.
Ah! Harun! Başkana böyle yapılır mı?
Dur abi. Şu dizdarları bir arayalım ya.
Ha.
Alo Dizdar. Bizim ilanlar bitmek üzere. Burası çok soğuk, buz gibi.
Her yer kar ya.
Sonra ne yapalım? Dönelim mi yoksa bir yerde buluşalım mı? Buluşalım mı?
İstanbul'da.
Bitirdik bitirdik. Şimdi soluklandık da. Biraz dinlenelim mi? Boyu arayacağız zaten.
Allah'ın şirek. Şşş, İzmit pişmaniyesi.
Tamam. Biz de yiyecek bir şeyler aldık.
Islama köfte. Islama ıslama ıslama.
Evet evet atıştıracağız biraz.
Ne? Bir şeyler mi atıştıracaksınız? Şuna bak ya. Koyun can derdinde kasap et derdinde oğlum.
Ne diyorsun oğlum?
Ya ne yemeği bu saatte ya?
Hı?
Çalışsanıza ya, durmayın. Hadi bakayım.
Hı, diyene bak.
Ya yemek falan yok. Hop. Hadi dal abi.
Ne oldu?
Kızdı. Yemesek mi lan?
Ne alakası var? Islama köfteyi ben bir daha nerede bulacağım? Soğuktan donmuşum. Şimdi tek lokma yemeden İstanbul'a geri mi döneceğiz? Salak mısın sen ya?
Ne bileyim kızdı.
İyi o zaman. Sen yeme. Git afiş yapıştır. Manyak mıdır nedir ya?
Ne bileyim ya kızdı.
Bir daha ıslama köfteyi nerede bulacağım?
Kızdı.